üç tane hesabınız alt alta olsun. Biz Wise, Payoneer, Mercury gibi hizmetlerden yararlanmamızın asıl nedeni Amerika'da yaşamıyor olmamız. Yaklaşık Mart'ın başında ya da ortasında Wise zaten bir resmi açıklama yaptı. Merhaba arkadaşlar. Bu hafta biraz canımızı sıkan konuyla karşınızdayız. Wise banka hesabı. Biz Amazon'da satış yaparken genelde Wise hesabını kullanıyoruz. Şimdi Wise'tan hesap açarken Wise'ın ilk merak ettiği şey bizim ikametgah adresimiz. Yani residential adres. Yani sen nerede yaşıyorsun, o yaşadığın yeri bana kanıtla ki ben bu hesabı açayım diyordu. Türkiye'de yaşıyorsanız ya da Amerika'nın dışında herhangi bir yerde yaşayıp da Amerika'da şirketiniz varsa ve o şirketiniz için bir banka hesabı açmak istiyorsanız Wise sizden oturduğunuz yerden bir belge istiyordu. Genelde bunu biz elektrik faturası göstererek onaydan geçiriyorduk. Bir diğer adres principal adres. Üçüncü adres ise business adres. Yani şirketimizin açıldığı adres. Şirketimize ait olan bir adres. Genelde principal adresle business adres aynı oluyor. Bir diğer adres ise operating adres. Yani şirket sahibi yirmi dört saatin çoğunluğunu nerede geçiriyorsa orayı göster bana diyordu ki biz Türkiye'de yaşayan biri olarak biz ya evimizi gösteriyoruz ya da burada bir ofisimiz varsa burayı gösteriyorduk. Oraya da pek önem vermiyordu. Asıl onaydan geçirmek istediği adres bizim ikametgah adresimiz. Gerçekten böyle bir adam var, böyle bir adam böyle bir adreste yaşıyor ve bu adam bu şirket üzerinden Amerika'da iş yaparken benim hesabımı kullanmak istiyor deyip oradan onaylama istiyordu. Diğerlerinden pek bir şey istemiyordu. Şirket adresini tabii ki istiyordu ama şirket adrese ait bir evrak gönderdiğimiz zaman orada bütün adresler kayıtlı olduğu için orada ekstra bir adım at, orada bir ekstra adım atmamıza gerek yoktu. Bu sene yaklaşık Ocak, Şubat aylarında biraz canımızı sıkmaya başladılar. Biz iki buçuk, üç senedir Wise'da hesabımızı kullanıyor olmamıza rağmen bizden ekstra bir onay sürecinden geçmemizi istediler. Bu da nedir? Bana gösterdiğin trading, operating adreste şirkete ait bir fatura gönder diyor. Yani bu ne demek oluyor? Operating adresi olarak ben ev adresimi gösterdiysem evimden bir fatura gösterdiğim zaman orada faturanın sahibi şirketim olsun diyor. Yani Amerika'daki şirketim. Şimdi bu nasıl bir mantık? Yani benim şirketim zaten Amerika'da. Ben Türkiye'deyim. Şirketim Amerika'da olduğu zaman, operating adresim de Türkiye olduğu zaman bunu nasıl yapabilirim? Bunu aradık, sorduk, yazıştık, onlarca kez mailleştik. Telefonda aradım, İngilizce konuştum. Belki de ben derdimi İngilizce anlatamadım diye Türkçe konuşan birini telefona çağırttık. Onunla da konuştuk. Ona da anlattık. Bak ben Türkiye'de yaşıyorum. Şirketim Amerika'da. Şirketin business adresi Amerika'da ama ben şirket sahibi olarak ikamet ettiğim yer Türkiye. Siz hesap açarken yaklaşık iki sene önce hesap açarken benden oturduğum adresi kanıtlamamı istediniz. Böyle yaptık. İki senedir bakın çalışıyoruz. Giren para belli, çıkan para belli.
Yaklaşık iki sene içerisinde yüz yüz elli bin dolarlık bir oradan transaction oluşmuş. Sizin kazandığınız para belli, bizim kazandığımız para belli. Şimdi neden durup dururken böyle bir şey yapıyorsunuz dedik. Orada tabii ki şimdi görüşmeler kayıt altında olduğu için oradaki adam her ne kadar Türkçe konuşsa da biraz yuvarlak cevaplar vererek kurtulmaya başardı bizden. Ama istedikleri şey çok mantıksız. Yani ben Amerika'da şirketimin adına bir fatura verebiliyorsam benim Amerika'da yaşıyor olmam lazım. Eğer Amerika'da yaşıyor olsaydım o zaman benim Wise'e ne ihtiyacım olurdu? Gider herhangi bir yerel bankaya girerdim. Şirketimin bütün evraklarını gösterirdim. Orada bir adres satın alırdım, değil mi yani? Biz Wise, Payoneer, Mercury gibi hizmetlerden yararlanmamızın asıl nedeni Amerika'da yaşamıyor olmamız. Biz bunu Wise'e de söyledik. Bakın siz böyle yapmaya devam ederseniz o zaman bizim gibi adamlar kaybedersiniz. Ve yeni hesapta kimse açamayacak bu şekilde. Diğer kurumlara geçeriz. İşte Mercury'si var, Payoneer'i var vesairesi. Şimdi bize Wise'ı kullanarak satış yaptığımız iki mağazamız var. Bu iki mağazanın mücadelesini bayağı verdik. Ocak, Şubat, Mart üç ay içerisinde yazışmalar, evrakları gönderdik. Onlarla bir mücadeleye girdik. Şimdi her an her şey olabilir. Eski hesaplar kurtardı, yeni hesaplar bir şey yapamaz diye bir şey yok. Şimdi her sabah giriyorsunuz Wise hesabınızda, orada bir kırmızı bir şey yanıyor. Bir giriyorsunuz işte additional verification steps falan diye bir şeyler istemeye başlıyorlar. O anda onu yapmazsan işte üç gün, beş gün, on günlük süre veriyor. O süre içerisinde yapmazsan içerideki para nereden geldiyse oraya geri gönderirim. Seninle çalışmayı anında keserim diyor. Biz de o anda bir evrak gönderiyoruz. İşte gerçek evrak olabilir, uyduruk bir şey de olabilir. Gönderdiğimiz zaman o kırmızı şey gidiyor. O anda paramızı çekebiliyoruz. Böyle yapa yapa bir iki üç ay onlarla mücadele ettik. Ee, en son Mart'ın ayında son işte artık dedik bak bizim size verebileceğimiz başka bir şey yok. Bak benim yaşadığım yer bu, evrak bu. Ee, bak ya da operating adresimi Amerika'ya çevirdim. Amerika'da benim şirketime ait başka bir banka vardı. Oradan bir e, statement, neydi, banka ekstresi aldım. Yani Amerika'da benim bankamın olduğuna ait ya da adresimin olduğuna ait. Onu da gönderdim. Bunu kabul ediyorsa, bunu kabul ediyorsanız edin, etmiyorsanız bu hesabı kapatın olsun bitsin dedik. Gönderdik. En son iki, iki buçuk ay önce bu olay oldu. Daha bize bir şey gelmedi. Hani tamam geçtiğinde denmedi ama oradaki kırmızı şey de yanmıyor. Şu anda paralar geliyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Ama her an her şey olabilir. Yeni başlayanlar içinse yaklaşık Mart'ın başında ya da ortasında Wise zaten bir resmi açıklama yaptı. Şirket Amerika'da olup da kendisi Amerika'da yaşamıyorsa yeni satıcılara biz hesap açmayacağız dediler. O ana kadar açmış olan, hesabını açmış olan bizim gibi işine devam eden satıcılar için bir şey demediler ama her an her şey olabilir. Bu durumda ben iki kitleye sesleneceğim. Birincisi Hali hazırda bizim gibi Wise'ı kullanarak Amerika'da satış yapıyor olsanız bile Wise'e güvenmeyin derim. Ne olur ne olmaz Wise her an kapatabilir kafasıyla ikinci bir hesap açın derim. Birinci seçeneğimiz burada ne oluyor? Mercury. Mercury'den hemen bugün hesabınızı açın derim. Yalnız Mercury'de hesap açarken biraz dikkatli olmak lazım. Mercury'de o istedikleri bilgileri dolu dolu düşünerek yavaş yavaş doldurmak lazım. Yani Mercury'den hesap açarken orada gerçek şeyler yazmak lazım. Mercury'yi şöyle düşünebilirsiniz. Bir Amerikan konsolosluğu gibi düşünebilirsiniz. Vizeyi verebilir de vermeyebilir. Yani vermedim şunu şunu yap demezler. Vermedim keser atar yani başka bir şey yapmaz. Mercury'nin böyle bir handikapı var. Bir diğer seçeneğimiz Payoneer. Payoneer'i ben yaklaşık altı yedi senedir biliyorum, kullandım, ara ara kapatıyorum, kullanıyorum. Hiç böyle Wise gibi e, hareketlerini görmedim. Ama Payoneer'in bir diğer handikapı nedir? Payoneer'den hesap açabilmek için Amerika'da ondan önce bir hesabınızın olması lazım. Bu durumda mevcut Wise hesabınızı kullanarak Payoneer'de Payoneer'e göstererek Payoneer'den bir hesap açarak onu bir default olarak ikinci bir seçenek olarak Amazon hesabınıza tanımlayabilirsiniz. Mercury'de tanımlayabilirsiniz. Yani üç tane hesabınız alt alta olsun. Wise her an gidebilir diye. Belki eski satıcılara Wise bir iyilik yapar, siz devam edin der ama yenilere hesap açmamaya devam eder. Ya da bilmiyorum yarın öbür gün değişebilir. Mercury'nin de bu tutumu değişebilir, belli olmaz ama Payoneer'den böyle bir şey geleceğini ben şu anda zannetmiyorum. İkinci sesleneceğim kitle ise hiç henüz hesap açmamış Amerika'da. Yani Wise'den hesap açamıyorsunuz. Zaten bu, bundan sonra bu tarih şu anda biz Mayıs, on iki Mayıs'tayız. Zaten Mart'ta söylendi. Bundan sonra Wise'den hesap açamayacağız. İlk olarak hemen Mercury'den hesabınızı açın derim ki dediğim gibi Mercury'de bilgileri doldururken doğru düzgün doldurun, hesabınızı açın. O hesabı açar açmaz o hesabı referans olarak göstererek Payoneer'den de hesabınızı bir an önce açın. Bir tane kuruma bağlı olmayın. Çünkü bu fintech kurumlarının sağı solu belli olmuyor. Her an her şey olabiliyor. Bakın biz Wise ile iki buçuk senedir çalışıyoruz. Dediğim gibi büyük paralar oradan gelmeye çıkmaya devam ediyor. Ya işte Amazon'dan Payoneer'e, Amazon'dan Wise'e geliyor, Wise'den bize geliyor. İşte mal döngüsü e, neydi? Mal döngüsü değildi. Tic-, ticari döngü dönmeye devam ediyor. Buna rağmen bize sorun çıkarıyorlar. Bunu biz bunu tek tek gösterdik. Son işte bir senede, on sekiz ayda, yirmi dört ayda olan bütün bu finansal akışı da gösterdik. Bir yanlışımızın olmadığını da gösterdik. Mağazamızın linklerini gösterdik. Sizinle bir sorun yaşamadık. Niye durup dururken bize böyle bir stres yaşatıyorsunuz dedik. Ama doğru düzgün bir cevap alamadık. Umarım böyle tutumundan vazgeçerler. Eski günlerimize geri döneriz ama eski günlerimize geri dönemezsek de böyle B plan, C plan, D planımızın olması gerektiğini biz düşünüyoruz. Biz şu anda şahsen işte Wise hesabımız olan mağazalarımızda Wise hesabımızı kullanarak Payoneer'den hesap açlar, Payoneer'den hesaplar açmaya başladık.
Bir diğer yandan Mercury'den de hesaplar açmaya başladık. Yeni yeni başladığımız yeni başlayacağımız projelerde Wise hesap yeni yeni başlayacağımız projelerde Wise'dan hesap açmayacağımızı, açamayacağımızı bildiğimiz için orada hemen A şıkkı olarak Mercury'den hesap açıyoruz ve Mercury'deki bilgileri kullanarak B şıkkı olarak Payoneer'den hesap açıyoruz. Bu şekilde iki ya da üç seçenekle yola çıkma, yola çıkmayı düşünüyoruz. Şu ana kadar Wise'dan gelen bir güncelleme yok. Lehimize olan bir güncelleme gelirse sizi bilgilendireceğiz ama şu ana kadar durum bu. Wise yeni satıcılara hesap açmayacak. Eskiden açanlar devam eder mi etmez mi bilmiyorum. Biz şimdilik devam ediyoruz. Ama devam etmeyecekmişiz gibi dediğim gibi B plan, C planlarımızı yaptık, hazırlandık. Siz de buna göre hareket edin deriz. Bu arada Amazon Private Label eğitimimiz var biliyorsunuz. sekiz dokuz aydır çekimleri devam ediyor. Orada da örnek proje, yani gerçek projeye gösterdik biz. İşte ürünü bulduk, şirketi açtık, bankaların hesapları açtık. Orada da biz Wise üzerinden örnek göstermiştik. Şimdi biz orada da ikinci plan olarak Mercury ve Payoneer'den hesap açıp o eğitime dahil ettik. Eğitim alanlar zaten orayı görecektir. Bugün on iki Mayıs, ilk satışımız on altı Nisan'da oldu. on altı Nisan ile on iki Mayıs arasında yaklaşık on bin dolarlık bir satış elde ettik bu yeni projeden. Bununla ilgili zaman zaman paylaşımlar yapıyoruz. Bu projeyle ilgili işte neyi merak ediyorsunuz? Satışları mı merak ediyorsunuz? Ürünü mü? Ürünün işte üreticisi mi? Yani bu iş kurulumunda merak ettikleriniz neyse onları bize söyleyin. Biz onlardan küçük küçük parçaları YouTube kanalımızda sizinle paylaşmaya devam edelim. Eğitim hakkında genel bilgi almak istiyorsanız açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Daha da merak etmek istediğiniz şeyler varsa çekinmeden bizimle iletişime geçebilirsiniz ya da yorumlarda buluşalım. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.